Olur.
Adın ne?
Rana.
Benim adım da Elif. Ee, sen nerede yaşıyorsun?
Benim evim yok.
Hmm, ben de şurada gördüğün şatoda yaşıyorum. İstersen gel evimizi gezelim.
Tamam, olur.
Yapıştır. Devam ediyor.
Baba. Baba. Bu açılınca
Hadi gel bu taraftan. İşte burası bizim salonumuz. Bu da benim büyük büyük dedemin fotoğrafı. Çok komik görünüyor ama babam güldüğümde bana hep kızıyor. Nedenini anlamıyorum. Gel şimdi benim odama gidelim. İşte burası da benim odam. Bu da benim kıyafetlerim. Ee, senin üstün kıyafetin çok e, yırtık pırtık görünüyor. İstersen e, sana bir kıyafetimi verebilirim.
Ah, çok iyi olur.
Hmm, işte bu sana çok yakışır.
Anne.
Hadi bunu dene. Ben hemen geliyorum. Geldim. Aa, çok yakışmış. Hadi gel. Şimdi sana biraz ayak bir tane birkaç tane ayakkabı getireceğim. Hmm, bu güzel. Al bunu dene. İşte. Hadi şimdi dışarıda oynamaya gidelim.
Şato nerede?
Burada. Devam ediyor. Dur. Hmm, hadi gel. Ha, hangi oyun oynasak sence?
Evet.
<laughs> Ebe.
Evet.
Ebe. Ah, hava kararıyor. Babam hava karardığında eve gelmemi istiyordu. Şş, peki sen e, evine gitmiyor musun?
Benim evim yok.
Ha, doğru. İstersen bu gece bizde kalabilirsin.
Olur.
Hadi gel.
Gel. Sen şu an şu koltukta bekle. Ben babama sorup geliyorum. Baba, baba. Efendim kızım. Arkadaşım bu gece benim bizim evde kalabilir mi? Hayır kızım. İşlerim var. Olmaz. Baba lütfen. Hayır Elif. Tamam baba. Üf.
Ne oldu? Niye üzgünsün?
Babam senin evde kalmana izin vermedi.
Hmm. Olsun.
Hmm, şey seni uğurlamamı ister misin?
Olur.
İstersen üstündeki sende kalabilir.
Yok, gerek yok. Ben gideyim şuradan.
Bence sende kalsın.
Gerek yok.
Görüşürüz.
Sen bu gece nerede kalacaksın?
Sen bu gece nerede kalacaksın galiba?
Anlat. Dışarıda mı yatacaksın?
Dışarıda yatacağım.
Ama orası çok soğuk değil mi?
Anlat hikayeni anlat.
Ama orası çok soğuk değil mi?
Dilda'ya yalvar de ki ben bu akşam dışarıda kalırsam soğuktan donarım.
Bir şey olmaz. Baba bir dur.
Orası soğuk değil mi?
Yok, benim için sıkıntı yok.
Gel, bugün sana bir teklifim var. Ee, bu gece bizim çatı katında yatabilirsen babam seni görmez ve sen de soğuktan donmazsın.
Olur.
Hadi gel üst kata gidelim. İşte çatı katı burası. Şimdi yatabilir misin burada?
Yatabilirim.
İşte ben de yatağa gidiyorum. Güneş açıyor.
Hmm.
Hadi uyan. Şimdi oyun oynamaya gidelim. Dur ben babama sorayım.
Ben de kıyafetlerimi giyeyim.
Baba dışarı çıkabilir miyim arkadaşımla oynamaya? Olur kızım, çıkabilirsin. Ama saat beşte eve gel. Tamam baba. Hadi gel. Ee, yanımıza iki lokma bir şeyler alalım. Ben peynir ekmek aldım, sen?
Ben de zeytin peynir aldım.
Hadi gel. Neyse.
Şato nerede?
Boş ver gel.
Şato nerede?
Boş ver. Yok.
Dur dur. Şato nerede?
Ama ne dedim?
Cadı, cadı.
Burada. Hadi gel parka gidelim.
Tamam.
Yuhuu. Aa, saat beş oldu. Ama ne kadar da erkendim. Neyse ben eve gidiyorum. Peki sen sen nasıl yemek yiyeceksin? Karnını doyuracaksın. Peynir ve zeytinle karnın doymaz ki.
Ben de ne yapacağımı
Hmm, ben sana yemekten sonra bir şeyler getirmeyi denerim.
Tamam olur, ben o zaman içerideyim.
Sen, sen şurada otur. Şunları alayım. Al bakalım.
Ah, çok teşekkürler. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam yam.
Karnın doydu mu? Karnın doydu mu?
Evet, çok teşekkürler.
Ee, şimdi ne yapsak acaba?
Bilmiyorum, saat beş oldu. Ee, senin eve gitmen gerekmiyor mu?
Evet. Ama senin için endişeleniyorum. Dışarıda bir sürü e, köpekler ve kediler var.
Bir şey olmaz.
Onlar,
Zaten ben onları seviyorum. Onlar beni ısırmaz.
onlardan korkmuyor musun?
Korkmuyorum.
Tamam, o zaman sana iyi geceler.
Çok acıktığını söyle, ben fon müziği girecek şimdi. Çok acıktın.
Ha?
Hayır, hayır, dur.
Ah, arkadaşıma bakayım. Arkadaşım.
Efendim?
Şey, hmm, bu gece seninle kalabilir miyim?
Ama üşümez misin?
Yok, ben de seninle kalmak istiyorum.
Tamam, olur.
Dılda söyle, karnı çok mu aç?
Karnım çok aç. Babam beni eve kabul etmiyor.
Ee, biz de ağaçtan elma toplarız.
Ama hiçbir ağaç yok ki, sonbahara geldik.
Ee, o zaman...
Hı.
O zaman...
De ki açken uykum gelmiyor de. Açken uykum gelmiyor.
Açken uykum gelmiyor.
Yanlış yanlış yanlış.
Ölmek ne alaka?
Ya of, çok sıkılıyorum ve çok açım. Uyumak istiyorum, zaman geçirmek istiyorum ama uykum gelmiyor açlıktan. Of, çok sıkıldım.
O zaman gel biraz ben çok açım.
Ah. Evet, şu an ev, evimde, sıcak evimde, güzel evimde yemek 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 isterdim.
Evet.
Of, karnım çok aç.
Ben de keşke ailemi kaybetmeseydim.
Şimdi ne yapacağız? Evlerinde güzel yemek yiyen çocuklar ve biz ne kadar kötü. Hmm. Benim karnım çok acıktı, ne yapacağız?
Benimki de öyle.
Of. Şu anda hareket etmek bile istemiyorum. Karnım çok aç.
Benim de.
Of.
Aa.
Of. Çok açım.
Şurada biraz oturalım.
Boğazım kurudu resmen.
Çok susadım ben bir de.
Benim de ağzımda tüy kalmadı.
Ah, ben bayılıyorum.
Ben de.
Gece uyan.
Ah, ne oldu böyle?
Ah, ne oldu böyle?
Kardeşim uyan uyan.
Ah.
Hadi gel. Evlerden yemek isteyelim.
Tamam.
Sen şu eve bak, ben bu eve. Şey, bize biraz yemek tık tık.
Tık tık tık.
Bize biraz yemek verebilir misin?
Şey, bize biraz yemek verebilir misiniz?
Hayır, olmaz. Öf, çok kötü insanlardı.
Ah tamam. Ah tamam, olabilir. Ee, evde biraz mandalina var, biraz portakal, birazcık da üzüm. Onlardan size verebilirim.
Ay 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 ay.
Biraz da ekmek.
Ay.
Of, çok açım.
Tamam, çok iyi olur.
Kardeşim de gitti.
Uyku yok.
Bulamıyorum kardeşimi.
Geldim geldim.
Ah.
Yiyecek getirdim. Al şu üzümü.
Ah.
Film izle, film izle. Bak filme göster bak.
Oh be, sonunda.
Bu film değil ki. Ah, başım çok ağrıyor.
Gerçek film nasıl?
Hastalanıyorum galiba.
Hapçı.
Gerçek film işte.
Ah, ben de soğuk aldım galiba.
Gerçek film değil.
Hapçı.
Ah, kardeşim lütfen ilaç getir.
Ah.
Çok hastayım. Çok ateşim var galiba. Çok üşüyorum.
Tamam, hemen şu evden ilaç alabilirim. Tık tık tık. Alo, yine ne oldu? Ee, bu sefer de kardeşim çok, arkadaşım çok hastalandı. Ee, ateşi çıktı galiba. Biraz ilaç verebilir misiniz? Tamam, olur. Aldım. Ah, için.
Ah, çok üşüyorum. Ah. Keşke babamı dinleseydim.
Ben de çok üşüyorum.
Bu gece geceye kadar dışarıda kalmasaydım. Şimdi sıcak evimde oturur, oturur yemek yerdim. Ama ben kıymetini bilmedim. Sonra da elimden her şey gitti.
Anne. Ben de annemle babamı dinlemediğim için bugün e, kaza oldu ve öldüler.
Of, ben evime geri dönmeyi düşünüyorum. Bir babama sorayım.
Ben de geliyorum.
Baba lütfen beni yanına al. Kızım aklın başına geldi mi?
Bizi de.
Artık bir daha bir daha kıymetini bilmeyecek misin her şeyin? Baba bu sefer söz, her şeyin kıymetini bileceğim. Elimde ne kadar şey varsa onların hepsinin kıymetini bileceğim. Lütfen beni yanına al.
Kerem abi, ben de gelebilir miyim?
Tamam. Olur. Tamam. Hadi gelin kızlar.
Siz sakın elinizdeki şeylerin kıymetini bilmemezlik yapmayın. Burada gördüğünüz Elif, Elif gibi babasının sözünü dinlemeyip dışarı çıktı ve arkadaşıyla oynadı. Ama ne oldu? Elinde hiçbir şey kalmadı. Ne babası, ne evi, ne yemeği, ne de sıcak yatağı kaldı. Dışarıda donup durdular. Peki siz de böyle bir şey düşünseydiniz. Dışarıda e, üşüyen çocuklar var, yemek bulamayan çocuklar var ve siz orada yemek yiyorsunuz. Sıcak yerinizde oturuyorsunuz. Sen devam etmek ister misin?
Evet, e, e, bir şeyin kıymetini bilmezseniz bir gün o da e, elinizden gider.
Yani elinizde hep durmaz. Ee, onun kıymetini bileceksiniz. Mesela paranızın paranızın olduğu zaman kıymetini bilmezseniz e, bittiği zaman da hiç kimse size yardım etmez.
E, bir gün.
Onun için elinizdekinin her şeyinin kıymetini bilin. Bitti. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Alkış.